Hünkârım.
Gel Pargalı, otur.
Hünkârım. Paşam.
Hünkârım, Hızır Hayrettin Paşa'nın söylediğine göre donanmamız Nisan ayında hazır olurmuş.
Âlâ.
Malkoçoğlu Bali Bey'e haber yolladım. Malumunuz Boğdan Voyvodası ödemesi gereken haracı vermedi. Malkoçoğlu gidecek, bizzat görüşecek, derdi neymiş anlayacağız.
Malkoçoğlu nasıl?
Haberlerini alıyorum sultanım. Sınır boylarındaki vazifesini layıkıyla yerine getiriyor.
Öyle sadık yiğit beyler her daim yetişmiyor.
Doğrudur.
Şah Sultan'la da Hatice Sultan'la olduğu gibi eskiden tanışıyorsunuz, değil mi paşam?
Doğrudur sultanım. Fakat kendisini uzun yıllardır görmüyordum.
Yüce iradenizle kendinizden dahi koruduğunuz bu zat her kimse ancak siz uyurken infaz edilmeli.
Hünkârım, seferden evvel Hatice Sultanım ve evlatlarımla birlikte Edirne'ye gitmek isteriz. Siz de münasip görürseniz.
Elbette Pargalı.
Hünkârım, ben müsaadenizle daireme dönmek isterim. Cihangir rahatsızdı biraz.
Geçmiş olsun sultanım, nesi var?
Ciddi bir şey değil fakat merak ettim. Hünkârım.
Çekilebilirsin.
Hünkârım. Paşam.
Onca yıldır uğramadığım hakaret kalmadı. Ne yapsam kabahat. Şimdi de İbrahim'in ölümünde mesul tutuyorlar beni. Herkes bunu konuşuyor. Bu en başta senin iradene saygısızlık.
Hatice'm keder içerisinde. Bana olan öfkesini senden çıkarmak istiyor. Zinhar bunu kendine dert edip üzülmeyesin.
Hatice Sultan'ı anlıyorum elbet. Bu acıyı Allah kimsenin başına vermesin. Fakat vaziyet ortada. Haremde yas tutulsaydı hatalı bir karar vermiş olduğunu düşünürlerdi.
Ben de bu yüzden müsaade ettim zaten. Hürrem'im, ben ne vakit karanlığa düşsem bu güzel yüzünün ışığıyla aydınlanır. Ne vakit derde düşsem Rabbime şükürler olsun ki şifalı ellerin dermanım olur.
Hünkâr,
Hoş geldin Hürrem. Gel yaklaş.
Süleyman beni öyle mesut ettin ki dünyaları bağışlasan bu kadar sevinmezdim.
Hürrem, hayırdır?
Mehmet'in sancağa çıkmasını ertelemişsin.
Hürrem, Şah-ı Huban'ın ailesiyle birlikte ikamet etmesi için bir saray tahsis etmem icap ediyor.
Süleyman istersen Şah Sultanımız için en münasip sarayın tahsis edilmesini sağlarım. Hazırlıklarla da bizzat alakadar olurum.
Âlâ. Senin halletmen daha münasip olur zira geldiğinden beri sen ağırlıyorsun.
Her ihtimale karşı hazırlıklı olmalıyız hünkârım. Emniyet tedbirleri hususunda içim hiç rahat değil. Müsaade edin ben de alakadar olayım.
Müsaade etmesem ne fayda?
İbrahim Paşa'nın ani ölümünü fırsat bilmek isteyeceklerdir. Malum sizin emniyetinizi bizatihi kendileri sağlıyordu.
Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Hoş geldin Hürrem. Vali Bey geldi, biz de sohbet ediyorduk.
Vali Bey hoş geldin. Geldiğinden haberim yoktu. Nasılsın?
Sıhhatinize duacıyım sultanım. Afiyettesinizdir inşallah.
Şükürler olsun hünkârımızla ve evlatlarımla birlikteyim. Temelli mi döndün yoksa?
Vazife icabı geldim. Bir müddet buradayım. Daha sonra döneceğim.
Gelsin. Hürrem?
Hünkârım.
Ne oldu, neyin var?
Az evvel bir cariye beni öldürmek istedi.
Ne diyorsun sen?
Hamamdaydım. Cariyelerimden biri. Hainmiş meğer kapıdaki ağa yakın cariyem ikisi de ölmüş.
Ne?
Kalfa yetişmeseydi beni de öldüreceklerdi. Allah şükürler olsun. Beni sana ve evlatlarıma bağışladı.
Hürrem kim yapar bunu?
Süleyman canımı almak isteyenler belli. Öyle olacağını biliyordum. Ben sana söyledim, İbrahim'in ölümünden herkes beni mesul tuttu. Kendilerince intikam alıyorlar.
Ağlar!
Epeydir hizmetimdeydi. Bugüne kadar hiçbir hatasını görmedim. Belli ki birileri satın almış onu. Kanına girmişler.
Sen dairene dön Hürrem. Bu mevzuyla bizzat alakadar olacağım.
Süleyman bana söz ver. Bu hakareti her kim bana reva görmüşse, o zavallı cariyeyi her kim üzerime salmışsa cezasını çekecek.
Aksi mümkün mü? Cezasını misliyle çekecek. Gel!
Hünkârım, Afife Hatun geldiler.
Gelsin.
Neredesin Afife Hatun?
Hünkârım bağışlayın. Hatice Sultanımızın sarayına çağırmışlardı. Mevlid'e katıldım.
Hürrem, iyisin değil mi?
Merak etmeyin sultanım. İyiyim şimdi.
Hünkârım size de geçmiş olsun. Kim cüret etmiş buna, yakalandı mı?
Henüz değil. Lakin tez vakitte yakalanacak ve cezasını ellerimle vereceğim.
Ben derhal hadiseyi tetkik edeceğim.
Bunu daha evvel düşünecektin. Seni defalarca ikaz ettim. Tedbir al dedim. Haremi böyle mi idare ediyorsun? Böyle mi koruyorsun ailemi?
Hünkârım, ne deseniz haklısınız. Derhal tahkikat başlatacağım. Sultanımızın canına kastedenler kimse onlara ulaşacağız.
Çekilebilirsin.
Gülfem Hatun bana Hatice Sultan'ı Manisa'ya göndereceğini söyledi.
Evet, öyle münasip gördüm.
Süleyman bağışla beni fakat kararını bir kez daha gözden geçirmeni isterim. Bunu da benden bilecekler. Hem Hatice Sultanımız acı içinde kederli. Bir vakit sonra düzelecektir elbet.
Sen içini ferah tut Hürrem. Hatice'm için en doğrusu bu. Gel.
Hünkârım, Şahı Huban Sultan Hazretleri geldiler.
Alın içeri.
Hünkârım,
Hatice'mle konuştun mu?
Hünkârım ben sizi yalnız...
konuştum. Gitmeyeceğim diyor.
Hürrem'im.
Benim canımın padişahı.
Yarın ne vakit yola çıkıyorsun?
Allah izin verirse yarın sabah erkenden. Şehzadelerim hazır mı?
Günlerdir ikisinin de gözüne uyku girmiyor. Öyle mesutlar ki heyecan içindeler. Ama Bayezid çok üzgün. Ne söylediysem teselli bulmadı.
Selim'den daha hevesli olduğu kesin. Lakin her şeyin bir vakti var.
Süleyman, yine ayrılık geldi çattı. Bu gece yanında olmak istiyorum. Gözlerimi kırpmadan doyasıya bakmak istiyorum sana.
Hürrem'im, benim derdimin, kederimin sultanı. Şevki ruyunla senin divaneyem. Aşinadan, hiçten biganeyem. Ta ki gördüm ben cemalin şem'ini, canı dilden yanma pervaneyem. İçeliden lale nabun cürasın, ol sebepten talibi meyhaneyem. Görmez oldum gün yüzün meh alnını, gece gündüz sakini gamhaneyem. Bu muhibbi yana gelmiştir ezel. Yenayem ey padişahım, yaneyem. Şah-ı Huban,
Hünkârım, sağ salim dönebilmeniz için her gün dua ettim Rabbime. Şükürler olsun ki geldiniz.
sizin dualarınızla buradayım elbet.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hatice. Hürrem'im,
Hünkâr.
Nasılsın?
Benim canımın sultanı gelmiş. Neşe ve sevinçten gayrı ne olur hali. Şükürler olsun ki ayağının tozuna yüzümü sürmeyi bir kez daha nasip etti Rabbim.
Güzel.
Hoş geldiniz hünkârım. Hoş geldiniz hünkârım.
Cihangir. Cihangir'im. Aslan parçam.
Size bir mektup yollamıştım. Zannediyorum elinize geçmedi.
Güzel dileklerinizi aldım sultanım. Size cevap yazamadım, beni mazur görün. Zira sefer bir hayli çetin geçti.
Anlıyorum.
Süleyman seni bir daha göremeyeceğim diye o kadar korktum ki.
Böyle şeyler aklına getirme. Anlat bakalım. Neler oldu ben yokken?
Neler olmadı ki? Seferdeyken bir haber geldi. Dediklerine göre pusu kurmuşlar. Sen ağır yaralanmışsın.
Nereden çıktı bu? Zinhar böyle bir hadise vuku bulmadı.
Sonradan böyle olmadığını öğrendim elbet. Ama o ana kadar neler yaşadığımı bir ben bilirim bir de Allah. Havadisi Mustafa Paşa getirdi.
Nasıl olur bu?
Bilmiyorum. Çok korktum Süleyman. Senin için, evlatlarım için korktum. Bir an hayat kabusa döndü. Ne olduğunu anlamadan bir haber daha geldi. Şehzade Mustafa'nın yokluğunuzu fırsat bilip payitahta yürüdüğünü söylediler.